Arkadaşlar bugün Alp Serdar Reis'i ifşalıyorum. <clears throat> Evet, şimdi ifşalayacağım arkadaşlar. Alp'in ilk ismi Alp. Şimdi başlayacağım. <clears throat> Alp, harfleri karıştır. Pal. Palin sonuna A ekle, pala. Acaba Alp pala bıyıklı mı? İfşalandın. Evet, şimdi ikinci kişiye geçeceğiz. O da Kıvanç. Kıvanç benim okuldan arkadaşım, şimdi başlıyorum. <clears throat> Kıvanç ismi neyi hatırlatır? Karpuz. Karpuz neyi hatırlatır? Tatlı. Tatlının zıt, zıttı acı. Acının zıttı limon. Tatlıya limon ekle. Tat, limonlu tatlı. Yoksa Kıvanç limonlu tatlı mı seviyor? İfşalandın Kıvanç. Evet arkadaşlar, bu serinin de daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma hemen abone olabilirsiniz. altmış bir aboneyim gerçekten. Hepinize çok teşekkürler. Neyse, hoşça kalın, bizimle kalın. Bir gün sizi de ifşalayabilirim. Bunu asla unutmayın.